Değerli basın mensupları, öncelikle bugün burada olduğunuz için teşekkür ederiz. Çünkü Hatay'ın sesinin, Hatay'ın oyunun, Hatay'ın yurttaşlık görevinin tüm Türkiye'ye yansıması konusunda sizlerin çalışması gayet büyük bir önem taşıyor. O yüzden hepinize öncelikle teşekkür ediyorum. Bugün Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel'in görevlendirmesiyle buradayız. Genel Başkan Yardımcımız Murat Bakan, milletvekillerimiz, ilçe başkanlarımız, genel merkezde ve Hatay'da örgütümüzde görev yapan partili avukatlarımız burada hep birlikteyiz. Ve bu süreci yakından bizzat yerinde takip etmek bizim için büyük bir önem taşıyor. Çünkü Hatay hepimizin diğer şehirlerden, diğer kentlerden farklı gördüğü bir şehir. Hatay'da geçtiğimiz yıl çok büyük bir acı yaşadık. Vatandaşlarımız bir yandan canını kurtarmaya çalışırken diğer yandan sevdiklerinin çok acı bir şekilde hayattan koparıldığını bizzat tecrübe etti. Bu yüzden Hatay hala yaralarını sarmaya çalışmakta, hala kent kültürünü, hala şehrini ayakta tutmaya çalışmakta olan bir şehrimiz. Bu yüzden Hataylıların iradesinin aynı şekilde yansıyabilmesi bizim için hayati önemde. Ve diğer yandan da Hatay şu yüzden de özel bir anlam taşıyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan Hatay'a geldiği zaman Hataylılara yönelik gelerek burada depremde eğer siz buraya oy vermezseniz depremde veya herhangi bir belediye hizmetinde karşılık alamazsınız demiştir. Yani Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın seçmene yönelik, oy kullandığı partiye yönelik bir cezalandırma sistemini uygulayacağını açıkladığı yerdir. Ve Türkiye'nin çeşitli yerlerinde gördük ki Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bu sözleri kendi partisine büyük bir tepki olarak dönmüştür. İşte bunlardan dolayı Genel Başkanımızın görevlendirmesiyle buradayız ve Hatay halkının iradesinin sandığa nasıl girdiyse sandıktan o şekilde çıkabilmesi için ve aynı zamanda itirazların sürmesi, itirazların doğru yapılması, verilerin hepsinin doğru analiz edilmesi bizim için önemli. Tam da bu yüzden buradayız ve itiraz süreci devam eden bir süreç biliyorsunuz. Bugün de devam eden bir süreç. Ama şimdiye kadar partili avukatlarımız ve ilçe örgütlerimiz, il örgütümüz, milletvekillerimiz yakından takip ederek bütün başvurularını yaptılar ve yapmaya devam edecekler. Bugün boyunca, itiraz süreci boyunca biz bu başvuruların hepsini takip etmeye devam edeceğiz. Ve gün boyu yaşanan bazı olaylar, aynı zamanda tespit ettiğimiz bazı usulsüzlükler, verilerde bazı hatalar ya da geçersiz oylara dair bir takım soru işaretleri üzerinden birden fazla tür başvuru yapılıyor. Ve bu başvuruların bir kısmının sonucunda ben sadece şu ana kadar bu sabah itibariyle bir size rakam paylaşacağım. 3900'lerden gelen bir fark itirazlarımızın sonucunda 3287'ye kadar düşmüş durumda. Ama itiraz süreci biraz önce ifade ettiğim gibi devam ediyor. O yüzden bu verilerin değişmesi de gün boyunca ve devamındaki süreçte mümkün olacak. Ben sizlerle şimdilik bu kadar paylaşayım. Hepinize çok teşekkür ediyoruz. Hatay'da bir oyun bile ortadan kaldırılmasına, bir oyun bile çöpe gitmesine, bir oyun bile hukuksuzlukla, usulsüzlükle ya da söylendiği gibi ve bizim de soru işaretiyle ve şüpheyle karşıladığımız valinin görevimizin başındayız fotoğrafında olduğu gibi bazı korkutmalarla, bazı yıldırma çalışmalarıyla ya da bazı hukuksuzluklarla bir oyun bile ortadan kaldırılmasına, Hatay iradesinin bir şekilde gasp edilmesine asla izin vermeyeceğimizi paylaşıyorum. Saygılar sunuyorum. Genel Başkan Yardımcımız Murat Bakan da düşüncelerini paylaşacak sizlerle.
Sevgili arkadaşlar, hoş geldiniz hepiniz. Gökçe Başkanım hukuki süreci ayrıntısıyla paylaştı. Türkiye'de biliyorsunuz Cumhuriyet Halk Partisi olarak bir seçim zaferi yaşadık. Burada Hatay'da pek az bir fark var arada. Biz yaptığımız itiraz neticesinde Hatay'da bu seçim zaferini taçlandıracağımızı düşünüyoruz. Burada iki genel başkan yardımcısı ve milletvekili arkadaşlarımız var. Nurhayat Altaca Kayışoğlu, Asu Kaya, Gülcan Kış, Melih Meriç, Mehmet Güzelmansur Hatay milletvekilimiz, Nermin Kara Hatay milletvekilimiz ve önceki dönem iki milletvekilimiz Suzan Şahin, İsmet Tokdemir. Genel merkez yöneticileri, belediye başkanlarımız burada aramızda, ilçe başkanlarımız burada. Biz tam anlamıyla örgüt olarak buradayız. Seçmen iradesinin tecelli ettiği yer arkadaşlar. Bu sandık bizim için daha önemli çünkü burada bir varoluş mücadelesi veren, bir yandan hayatını idame ettirmeye çalışan, çadırlarda, konteynerlarda yaşayan insanlar oy kullandı. Tüm seçmenlerin elbette iradesi önemli ama Hatay seçmenin iradesi bizim için çok daha önemli. O yüzden Hatay'daki seçmen iradesinin sonuca yansıması noktasında üstümüze düşen vazifeyi yapmaya geldik. Arkadaşlarımız, görevli arkadaşlarımız, sandık görevlisi arkadaşlarımız üstüne düşen sorumlulukları yerine getirdi. Elimizde ıslak imzalı tutanaklar var. Tüm hukuki müracaatlarımızı burada hem il, ilçe seçim kurullarına yapacağız. Yaptık, yapmaya devam ediyoruz. Bu süreç sonuçlanıncaya kadar da biz iki genel başkan yardımcısı milletvekili arkadaşlarımızla beraber burada kalmaya devam edeceğiz. Hepinize teşekkür ediyoruz tekrar burada olduğunuz için. Sağ olun.